Ve karşılaşmanın sonundayız. Gecenin kapanış mücadelesinin galibi dört ikilik skorla Sanita Gıda ekibi oldu. Öncelikle Önder abiniz ile şey, Serkan'dan başlayalım. Serkan, yenilgiyi neye bağlıyorsun?
Yenilgi bir şeye bağlamamak gerek yok yani çünkü iyi mücadele ettik, iyi oynadık. Rakibimiz de e, gayet çok iyi oynadı. Başta bir galibiyet aldı. Kendilerine tebrik ediyorum. Gerçekten iyi top oynayarak e, anlı, e, aldığı puanı hak ettiler. Gerçi e, bizim arkadaşlarımız da yani kötü değildi. Onların ayağına sağlık, buraya kadar geldiler. Bu gece de bize e, katkıda bulunarak galibiyeti almak için geldiler ama olmadı. E, önümüzdeki artık maçlara bakacağız. Buraya gelen arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Bizi desteklemeye gelen, kenarda desteklemeye gelen arkadaşlara teşekkür ederim. Tekrardan kendisine, kendisini tebrik ediyorum. İleriki maçlar için başarılar diliyorum kendisine.
İnşallah Ersoy veya Ares'te Gümüş Kupa finalinde.
Bize teşekkür ederiz Sayın. Evet, inşallah.
İnşallah.
Evet Önder Hocam.
Yarı final, çeyrek finallerde inşallah denk gelmez bu sefer. Valla rakibi, te rakibi tebrik ederim. Zaten tanıdığımız arkadaşlarımız. Ya bizim neredeyse kardeş takımımız gibi. dört puanlık maç bizim için önemliydi. Güzel takım oyunuyla maçı sonuca gittik. Rakibini de tebrik ederim. Güzel oynadılar. Güzel, ma güzel maç çıkarttık. İzleyenlere de güzel maç seyrettiğimizi düşünüyorum. Bugün <laughs> uzun zamandır kalemizde yer almayan Ercan arkadaşımız kurtarışlarıyla galibiyeti perçinledi. O bizi gaza getirdi. Koşmamızı sağladı. Ayrıca bugün spon Nike sponsorluğunu yaptı. Koray arkadaşımız maçımıza geldi. Özel ayakkabılarıyla <laughs> bugün güzel bir gol attı. Onu da tebrik ederim. Uzun zamandır aramıza gelmiyordu. Nike sponsor olunca biraz havalanmalar falan başladı. Ama olsun, aramıza alacağız yine o arkadaşımızla. Maç aramızda olmayan Ender kardeşime de gelsin. Rakip
Çok teşekkür ederiz Önder Hocam. Bir dahaki maçlarınızda başarılar diliyoruz Sanita Gıda.
Son olarak e, son iki sezonun maçlarımızı takip eden Merter Yapar arkadaşımız sürekli aramıza geliyor. Aslında normalde menajerimiz ama e, popüler olduğundan kamera karşısına çıkmıyor. Ona desteklerini sağ olsun, desteklerini esirgemiyor bizden. Tüm Boykop ailesini seviyoruz. İnşallah onlara bu sene kupayı getireceğiz.
Çok sağ olun hocam, teşekkür ederiz.